Herkese merhaba arkadaşlar. Biz artık eve gelmiş bulunmaktayız. Yine yazlıktayız sizinle birlikte. Ama şöyle bir sıkıntı oldu ki onu size anlatmak istiyorum. İlk başta biz eve geldik ve sularımız bir anda kesildi. Su kesintisi varmış ve saat yarın 5'e kadar. O yüzden bayağı bir sıkıntı oldu. Sonrasında ise yaklaşık yarım saat, bir saat önce yangın çıkmış bulunduğumuz bölgenin yakınında ve önlem amaçlı elektriği kestiler. Yani hem suyumuz yok hem elektriğimiz yok. O yüzden bayağı kötü oldu ama yangın bayağı büyük ki helikopterler geçiyor ve tahliye helikopterleri falan da geçiyor. O yüzden bayağı sıkıntı oldu. Şimdi ilerleyen dakikalarda size zaten aktaracağım olan olayları vesaire. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi helikopter su almaya gidiyor. Daha demin de turuncu bir helikopter vardı. Onun da altında merdiven vardı ve tahliye etmek için gidiyordu yani. Şu an bizim etrafımızda bir duman vesaire yok ama böyle sürekli helikopterler geçiyor. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere elektriğimiz geldi ama suyumuz hala yok. Dediğim gibi yarın 5'te gelecek. Ve şöyle bir sorun daha oldu ki sorun üstüne sorun oluyor. Şöyle ikinci bir sorun daha, hatta üçüncü bir sorun daha, internetimiz <laughs> gitti şimdi de. Yani çok komik bir olay oldu. Yangından dolayı işte kablolarda vesaire sıkıntı olmuş. O yüzden internetimiz gitti. O da gece 12'de gelecek. Yani bu gece 12'de gelecek. Yani sorun üstüne sorun yaşadık. Şimdi böyle bir şeyler izleyip mısır patlatıyoruz. Onu da şimdi size göstereceğim. Böyle burada mısırımız patlıyor. Şimdi size gösteremiyorum çünkü patlıyor yani. Arkadaşlar şöyle. Ay kapattım. Mısırımız oldu. Şimdi bize afiyet olsun. Domuzlar şu anda evimizin önünde. Biz markete gidecektik ama bayağı olaylı bir vlog oluyor. Yani 3 tane domuz evin önünde. O yüzden arabaya binemiyoruz. Biraz korkuyoruz açıkçası. Hatta 4 taneymiş. Ama bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Çünkü bir kere karşılaşmıştık. Öyle gidiyorlar şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bayağı olaylı bir vlog yani. Şurada arkada da birkaç tane geliyor.
Herkese yeni bir günden daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evdeyiz gördüğünüz üzere ve teyzemler gelecek. Onlara bir sofra hazırladık. Birazdan size onu da göstereceğim ve geliş anlarını da göstereceğim. Sonrasında artık ne yaparız bilmiyorum. Size de ilerleyen dakikalarda çekerim. Şöyle bir sofra hazırladık.
Bulmuşsun. Ben dedim arar. Ay hoş geldiniz.
Anneannem neden maske?
Annem niye maske taktı?
Benden biraz.
He.
Arabada.
Bir şey olmaz. Anne gel.
Şimdi denizden geldik ve akşam yemek yemeye gideceğiz bir restoranta. O yüzden beraber hazırlanalım istiyorum. Şimdi hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar şimdi geldik yemek yerine. Size de etrafı göstereceğim.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güllük Bodrum'da bulunan Semiramis plajına geldik. Şimdi size etrafı da göstereceğim. Böyle kocaman arkada gördüğünüz gibi merdivenlerden iniyorsunuz. Arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere şu merdivenlerden indik. Şurada da otopark var zaten. Ücretsiz bu arada. Size göstereyim. Arkadaşlar şöyle halk plajında oturuyoruz. Çok güzel bu arada. Denizi de bayağı temiz yani. Şöyle size gösterebilirim. Arkadaşlar şimdi Bodrum merkeze geldik. Işıklarda bekliyoruz. Yolda size az böyle kısa videolar falan çektim. Şimdi annemlerin yanına gideceğiz. Onlar da bir yerde oturuyormuş.
YouTube Öykü'nün terliği koptu. Şuradan düştü.
Kolumu da acıttım ya. Terliğim de koptu bir de şu hale bakın ya. Moralim bozuldu arkadaşlar. Terliğim koptuğu için şimdi terlik arayışına girdik. Yani zar zor yürüyorum. Bu vlog bayağı olaylı bir vlog oldu. Ama yani çok sıkıntılıyım şu anda. O yüzden kamerayı kapatıyorum şimdilik. Arkadaşlar şöyle terliklerimi alabildik. Bir tane mağazadan aldık. Gayet güzel oldu. Bence bayağı güzel yani. Şöyle size de göstereyim. Şimdi Yunuslar Pastanesi'ne geldik. Şimdi size tatlıları da göstereceğim. Bir iki pasta falan bakacağız. Şimdi anneannemin bugün doğum günü olduğu için Yunuslar Pastanesi'nden şey aldık, pasta aldık Berke'nin elinde ve onu sürpriz yapacağız. O yüzden şimdi size ilerleyen dakikalarda çekeceğim zaten.
Maytap da vermiş.
Sen aç istersen.
Ay bakayım. Açtım galiba. Şunu yırtayım mı?
Oo, bayağı yırtma, şuradan açalım.
Yırtmayayım.
Bence açmaya gerek.
Ne?
Üfle, dilek tut. Herkese yeni bir günden daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birazcık uzun bir yolumuz var ve bir saatlik mesafedeki Haydar Koyu'na gidiyoruz. Orası da nereye bağlıydı? Milas.
Milas'a bağlı.
Milas'a bağlı olan Haydar Koyu'na gidiyoruz. İnternetten baktık videolarına, işte fotoğraflarına falan. Bayağı güzeldi. Böyle masmavi bir denizi vardı. Biz de gidiyoruz şimdi. Size de zaten göstereceğim. Bence beğeneceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane köye girdik. Burası Gürçamlar Köyü'ymüş. Bayağı güzel bir köy. Böyle içerisinden geçiyoruz. Daha biraz daha vaktimiz var. Yaklaşık olarak 23 dakikamız var. Şimdi böyle etrafı izliyoruz. Arkadaşlar şimdi biz böyle bozuk bir yola girdik. Böyle gidiliyor buradan yani biraz şey, şöyle konumu da size göstereyim. Toprak bir yol. Yani eğer böyle yüksek bir aracınız varsa rahat gelirsiniz ama küçük bir aracınız varsa biraz sıkıntı olabilir. Bakalım sonucu nasıl olacak. Arkadaşlar keçiler de buradan <laughs> varmış bayağı bir. Saldırır saldırır. <laughs> Arkadaşlar şimdi arabayı park ettik. O denizin yerine doğru ilerliyoruz. Berke'nin de eli kolu dolu. Şemsiyeyle sandalyeleri taşıyor. Şimdi size etrafı da göstereceğim. Şöyle otopark alanı var yani arabalar böyle park etmiş. Böyle denize doğru ilerliyoruz. Koya arabayla girmek yasak olduğu için böyle yaklaşık birkaç kilometre, 800 metre yürüyeceğiz.
800.
Böyle küçük bir yokuş var. Ormanın içi olduğu için yangından dolayı arabayla girmek yasaklanmış. O yüzden yürüyoruz biz de. Arkadaşlar böyle Haydar Koyu'na geldik. Deniz biraz dalgalı ama temiz böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi biz artık denizden çıktık. Kıyı Kışlacık'taki Sezen Restorant'a geldik. Şimdi size etrafı da göstereceğim. Arkadaşlar menü de bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Kalamar tava söyledik. Bir de tabağı söyledik. Belki de karidesli mac and cheese söyledi. Şimdi bize afiyet olsun. Bir de karidesli mac and cheese aldık. Şimdi bize afiyet olsun. Herkese selam arkadaşlar. Videonun kapanışını yapmayı unuttum. O yüzden kapanışı yapmaya geldim gördüğünüz üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.